Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli gönül dostları, değerli anneler ve babalar. Efendim, bu hafta aile meclisi okumalarında Allahu Teala'nın azametini idrak etme konusunu inşallah işleyeceğiz. Bir mümine gereken hususlardan bir tanesi kendi acziyetinin farkına varıp Allahu Teala'nın azametini idrak edebilmektir. İşte bu idrak vesilesiyle kişi gerçek mümin vasfına sahip olabilir. Bu azameti idrak eden kişi hayatında karşılaşmış olduğu bütün sıkıntılara bir çare bulabileceği merci'i öğrenmiş olur. Sığınabileceği limanı en yakından idrak etmiş olur. Çünkü kişi acziyetini fark ettiği zaman ve bu acziyetin çözümünü de eğer hakiki azamete sahip olan Allahu Teala'nın kapısında aradığı zaman yaşantısında da bir kalite gelecektir, hayatında da bir kalite gelecektir. Bu kişi bir kandil gibi etrafına ışıklar saçacaktır. Allahu Teala'nın azametini nasıl idrak edebiliriz diye düşünüyorsak muhakkak Kur'an-ı Kerim'de Rabb-ü Zülcelal'in bizleri yönlendirdiği şekilde tefekkür etmekle ancak elde edilebilir. Neleri tefekkür edebiliriz? Misalen gökyüzünün yaratılışına bakarak, onu tefekkür ederek bu azameti idrak etmeye bir yol bulabiliriz. Güneşi, ayı, yıldızları, özellikle gökyüzünün direksiz bir şekilde yükseltilişini. Aynı şekilde yeryüzünü tefekkür ederek bu azameti ilahiyeyi fark etmek bizlere nasip olabilir. Allahu Teala bu hususlara dikkat etmeyi, bunlar için tefekküre her günümüzde zaman ayırabilmeyi bizlere ihsan eylesin. Bu bilinçle yaşamayı, bu bilinçle, bu güzellikle, bu bilgilerle evlatlarımızı yetiştirmeyi ve geleceğimize bu ilimleri miras bırakmayı bizlere nasip eylesin. Hayırla kalın. Allah'a emanet olun.